Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere çok bir şey sakladım. Ee, mesela şuradan kart seçeceğiz arkadaşlar. Bakalım hangisini yükseltme verebiliriz. Benim en sevdiğim güçlü karakterim bu. Tamam, bunu veriyoruz. Bakalım kaç. Bu arada arkadaşlar şu karakteri ben çok seviyorum hakikaten de. Aa, şundan sonra adı neymiş bunun sondaki hedef e, savaşçı Dunam Dinamik. Bir sandığımız var bu arada, onu çabuk açalım. Oo! İnanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum gerçekten de. Hiç tahmin etmezdim böyle. Bu çok iyi oldu gerçekten de. Keşke o kartı saklasaydım ya. Bu arada bunun can gücüne bakalım. Oo, dört bin sekiz yüz. Öyleyse ilk oyunu bununla oynarız biz. Ee, şurada kartlardan bir şey çıkmış yükseltmede. Bunu yüz kırk altın istiyor yükseltmeyi ama bizim o kadarımız yok. Bunun menfi can gücü kaçtı? üç bin iki yüz yirmi ama vuruş gücü çok arkadaşlar şunun. Şöyle sesi açalım. Biraz da kısalım arkadaşlar. Şimdi bununla tekliğe gidelim, evet. Gidelim arkadaşlar. Bakalım bu nasıl bir karaktermiş. Evet, böyle atıyormuş. Gerçekten arkadaşlar ben bilemezdim küçük bir sandıktan bu çıkacağını, bunun çıkacağını yani. Ha? Bunun özel, özel gücü neymiş? Şuraya bir atıp yakalayalım. Ha, bu. Üzerine gidip canını azaltıyor galiba. Bam bam bam. Şuraya bir tane. Arkadaşlar bula çok fazla yaklaşmak olmaz. Bula çok fazla yaklaşırsanız sizi kolaylıkla öldürebilir. Çekişmeli bir maç olacak anlaşılan. Hesaplaşmaya kaldım. Kiminle kaldım? Bu teneke şeyle mi ya? Ulan senin var ya gelmişini geçmişini. Ver lan şunu. Bas şuna. Fırla mermiyi. Evet. İşte böyle alırım adamın canını. Birinci maçımız bununla iyi geçti arkadaşlar. Kusursuz geçti. Güzel. Bu seviyede iyi gidiyoruz. Çıkalım hemen bir.
Bu arada e, şu dinamitçiyi açmak için kupa kasıyoruz arkadaşlar. E, bin, e, bin dokuz yüz on üç kupayız da iki bin kupada dinamitçiyi verecek bize. Ondan sonra şunu açmak istiyorum ben hemen. Bak bunu çok seviyorum. üç bin kupada veriyor galiba. Evet. Peki bundan sonra ne veriyor? Ne veriyor? Dinamitçiden sonra elli altın, elli altından sonra savaş kutusu veriyor. Tamam, iyiymiş. Ee, şimdi de şuraya gidelim. Futbola. Bizim orada bir yıldız jetonumuz varmış. Onu da alalım. Bam bam bam. Top bende arkadaşlar. Ya öldüm. Bak ya, sen bizim kalemize mi gol vuracaksınız lan? Sen bizim kalemize mi gol vuracaksınız? Siz bize mi kalemize gol vuracaksınız? Yok ya. Bak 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 nasıl da bükülüyor, eziliyor. Hadi ama golle şunu. Evet, işte böyle. Buyuz işte be. Biz buyuz. Ha. Biz buyuz. Hadi gidelim. Hadi at golü. Evet. Biz kazandık arkadaşlar. sekiz kupa kastık bu arada. Yıldız jetonumuzu da aldık. Hadi çıkalım şuradan. Hepsi benim sayemde oldu. Golü ben atmasam da benim sayemde oldu. Şimdi de bir elmas kapmacaya gidip videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorum videolarım kısa oluyor ama e, ne yapmak gerek? Videolarımın uzun olmasını da hiç sevmiyorum. Şuradan bir zıplayalım hani. Dam dam dam. Evet. Ulan Poco musun nesin be? Yürü git be. Belanı benden vurma.